Herkese selamlar, sevgiler baba yagalar. Ben Deniz Zapkinus. Selamlar, sevgiler ne ya? Selamun aleyküm baba yagalar. Ben Deniz Zapkinus'tan hepinize merhabalar. Bir haftadır yoktum. Demişler öldü. O zaman yazsınlar Zapkinus geri döndü. Bir haftadır offline'dım. Ne B K okuttum, ne oyuna girdim, ne biyolog verdim. Berbat durumdaydık. Oyundan bir süre uzak kaldık. O sıra ne gelişmeler olmuş? X P eventleri olmuş her zamanki gibi. Tekrar ay ışığı eventi oldu mu bilmiyorum. Legal konusunda bir takım değişiklikler var. Legal'in geleceğine dair tebligatlar alıyoruz sunucu sahiplerimiz tarafından. Ee, en fiyatları değerlendiriliyor şu anda. <clears throat> Fakat e, zannımca en fiyatları Allahu Ekber kafama metin düştü. Hemen şamanı getirelim. Kaldığım yerden devam edeceğim. Beyler bayanlar en fiyatları bence çok, yirmi lira gibi bir oylama yapmışlar. Çok fazla. Hani bunun akıbeti ne olur bilmiyorum. Sunucu sahipleri daha iyi biliyordur. Bir değerlendirme yapıyorlardır muhakkak. <clears throat> Kanımca pahalı. dört beş lira olabilir. Az mı olur bilmiyorum. Belki sekiz liradan başlatabilirler. Peyderpey piyasaya göre düşürebilirler. Bira bismillah dedik. seksen beşlik doksanlık akacağız. Bir tane eldiven borcumuz var Sunfi'ye. Yeter artık P M atıp durma kardeşim. Alt tarafı bir tane eldiven aldık ödünç. beş dakika kullanıp geri vereceğiz. Ona bir eldiven düşürelim. Borcumuzu ödeyelim. Bir tane de ruh taşı alalım. G altı yapalım. <clears throat> Bugünlük bu kadar yeter diyelim. Sizde keyifler nasıl? Server hakkında devam edenler, oynayanlar, can çekişenler falanlar filanlar yoruma yazsınlar. <clears throat> Ah, bilelim ne durumdayız. Kimde ne kadarız. İyi mi kötü mü bilelim. Bu arada atımızı sonunda asker yaptık. Bendeki bu rezillik başa bela. Üşeniyordum. Ormana girince zırhlarım, pardon özür dilerim, asker yaparım diyordum. Ormana geldim. Baktım problem yaşıyorum. Hemen ta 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 at görevleri. Çöl haydutu görevinin Allah belasını versin. O kadar yordu ki inanamazsınız. Belki günlerce uğraştım. İki kere üç kere yapıyorum olmuyor. Artık bunalacağım. Çıkıyorum yapmıyorum. Yarın oluyor bir daha geliyorum iki üç defa yapıyorum. Yine kabul etmiyor. Öyle öyle bir süre soğumuştum. on yedi levelde mi ne kaldı? Bir süre on sekiz levelde olması gerek. Sonra baktık <clears throat> orman farmı akacak gibi. Dedik yapalım. Yaptık, iyi ki de yapmışız. Çünkü şu hareketi yapamıyorduk. Şu hareketi yapamıyorduk falan filan. Neyse rollenmeye gerek yok. <clears throat> Şu perileri ezelim. Kutsama kağıdını alalım.
Bu metinden bir kutsama kağıdı hissediyorum. seksen beşlikten atıyordu herhalde. Taze taze seksen beşli öldürelim. Sizde keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Yorumlara yazarak server hakkında bir takım fikir alışverişleri yapabiliriz. Bizde durumlar böyle. Bu aralar herkes bir düşüşteydi. Bakalım legali bekliyorlar. Legalle birlikte tekrar bir yükseliş, hype yaşayacak mıyız? Videoya başlamadan önce orman lordu kestim. Bir tane kötü ruh aldık. Fena değil. Dur bakalım kaçtan gidiyor. Satılır yazayım. En son piyasası dört buçuk beşti galiba. <clears throat> Atı Allahu Ekber. Atı dedim. Rahat kaçıyoruz. doksanlı da biraz daha rahat keseceğimi umut ediyorum. Bu arada kolyeye şöyle bir efsun geldi. yirmi E P üretimi, S P üretimi bir buçuk K E P. Bu S P'ler iş yapıyor mu bilmiyorum ama eğer iş yapıyorsa kısmen de olsa ormanlık bir kolye olduğu kanaatindeyim. <clears throat> Çokmuş küçük bir yüzde olabilir yani bunlar. Çırt da olabilir. Ee, kaçtan alacaksın? Bir tane var. Bir tane var abi, biraz şey oldu ama sadece kaçtan gideceğini merak ediyorum. Piyasayı kontrol ediyorum. Aman Allah'ım, slot çıktı. Kaçalım. Tertemiz. altıdan alırım diyor. Çok güzel piyasası. Hemen yardıralım. Hız kesmeden bir doksanlığa gidelim. Saat on bir. Server'ın chat'i şu şekilde. Delvelerde iyileştirme olduğunu söylediler. Onlara da bir üşenmezsek bir video yapalım artık. Aslında delveler başladığında bir video yapabilirdik. Fakat bu güncellemeyle <clears throat> bu güncellemeyi fırsat bilip bir video çekilebilir. Delve tanıtım videosu. Epeydir aklımdaydı ama biraz delvelerde zorlandığım için yapmak istemedim açıkçası.
Videoyu başlatalı altı dakika olmuş. Tahminimce dört dakikadır metin kesiyorum. Şaman ne oluyor, kendine gel evlat. seksen beşinci beş dakikada kessem gayet güzel. Ortalamalı silah yok. Elimizde şöyle bir silah var. Ortalamalı değil. Gayet iyi. Yeşil potada asıldık. yüz yetmiş altı saldırı hızımız mevcut. yüz yetmiş beşten sonrası bug'da olduğunu söylüyorlar. Bug'da olabilir fakat yine bir oyun içi seri daha seri vurduğumu, katsayı olarak daha hızlı vurduğumu düşünüyorum. Batıl inanç olabilir. Bu vursun. O sıra bir mesaj yazalım. iki saniye size. iki saniye. Çok kısa bir Ceren Sagu dinletelim o zaman. Zapkinus Radyo'ya hoş geldiniz. Bu gece biraz efkarlıyız ama yine de kimseye zaaf göstermiyoruz. Her şeye rağmen, herkese rağmen ufak ufak demleniyoruz. Mezeler önümüzde, oradan Ceren Sago'yu açıyoruz. Ver müziği. Ver müziği oğlum, artık başla. Of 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 of.
Zaten kalbim artık elimde yanma.
Artık de. Yeter bu kadar. Çar ölüyormuş. Size konser vereceğim diye çarı öldürüyorduk arkadaşlar. Abi inanılmaz var. Bunları kessem mi? Direkt metni mi kessem? Falan filandayım. Ya şu Gango kökünü gördüğümde her zaman loncamızdaki Sercan arkadaşımız geliyor. Bayağı vurmaya başladı. Demeç vuruyorlar. Aman Allah'ım. Şöyle bir kaçalım ufaktan. Hava öfke tazeleyelim. Eldiveni takalım. Çatır çutur hemen <clears throat> öldürelim şunları. Şu perilerden bir kutsama. Bundan da bir ruh taşı. İlk metni özel. Aman Allah'ım. Elektromanyetik palayı görmek istemiyorum. Allah'ın cezası elektromanyetiği. Parşömen. Elektromanyetik dedik. Sanki bir tarafımıza girer gibi. Kalsın abi. Parşömeni alalım. Unutkanlığı alalım. Bir parça yaptık. Şunu şöyle bırakalım. E T'leri dörde satarız. Şey dörde basarız. B M'den sekiz yüz K'dan ihtiyacı olan arkadaşlara. Paslarız. Ufak ufak metin aramaya devam. Bir mesaj okumam gerekiyor.
Geldim arkadaşlar, ufak bir sessizlikten dolayı hepinize özür dilerim. Ah, derin bir sessizlik oldu. Ufak bir telefona yumulduk. Geldik. O sıra tabii gözümüz monitördeydi. En ufak bir titreşim, ekran, met- kafamıza metin düşme olayı olmadığına göre sağa sola da ıhtan çıtırdan bakıyoruz. Herhangi bir metin konusu olumsuz. Sona doğru yardırıyoruz. King itemlerini satıyor. Muhtemelen oyunu bırakacak. Gayet fena değil itemleri ya. Bölümsüz beşleri C P gayet iyi baba. Yani aslında biz E T'yi böyle yapmamız lazımdı. Güzel olurdu. Bir H P bloklama falan. Yaparız. Sağlık olsun. Acele etmeye gerek yok aşkolar. doksanlık aramaya devam. Ay, ay. <clears throat> Şuraya bir baksak mı ya? Var gibi hissettim şu alttaki yerde. Şurada oluyor genelde. Hop, yokmuş ya. Sağlık olsun. Öfkeyi tazele. Yardırmaya devam.
Ya bilgisi olan varsa bu öfkeyi G birden bırakalım, M ondan bırakalım bu hasar yani delici hasarı mı? Delici değildi ya. Hasar artıyordu galiba. Bunda yazmıyor da. Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir muhabbet vardı. Hasarı arttırıyordu sanki. Öfkeyi neyde bırakalım? Evet. Metin avcıları buralarda. Hemen bir channel atlayalım. Dünyanın en iyi bedenselleri vardır muhakkak, aramızda izliyorlardır videoyu. Onlar söylesin bana. G bir mi yapalım P? Ne hayırlı olsun. Ormandaki metinlerin içinden geçiyorlar. Metin bulamayacağız gibi. Bir metin daha kessek yeterli diye düşünüyorum video için. Ben gece boyu farma devam edeceğim. Sizlere de bol farmlar diliyorum ama ormanda değil arkadaşlar. Metin yok. Ormanda farm atmayın bir süre. Sona doğru gidiyoruz ya. yüz dokuz saniye diyor. Şaman nerede kalmış? Şaman ta başta kalmış. Şaman C H üçü ışınlayalım. doksanlının bayağı bir talebi var çünkü doksanlığa. Biz en iyisi şamanımızın yanına ışınlanalım. seksen beşlikten dörder dakika dörder dakika pat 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 kesmeye devam edelim. Tabi bulabilirsek. Alttan ufak bir müzik verelim.
Dedi çok yaktın sevince, bilmem kime kaydın elimden, zordur bu yol.
De artık elimde. <clears throat> Benim ses de fena değil ha, rollenmeyi kes. Artık elim, elim. Sesimin güzel olmasını isterdim ama lakin ama fakat burnumda buzdolabı taşıyor gibi bir sesim var, olsun. Bizim de gönlümüz güzel kardeş. Güzel freestyle atıyoruz. Oğlum elime ne oldu lan?
Ah. Abi nerede bunlar ya? Allah Allah. Şu boynuza bir bakayım ya. Boynuza bakayım dedim. Bir adet metin buldum. Kim var orada? Esintim var. Bakayım metnin şeyine. Tamam. Diğerine yetişiriz. Şey, dayı. Lan şamanın kendine kritik verdim ya. Lan paraya kıydık. YouTube'dan gelirimiz yok ama Pringles'ımızı aldık. Yan tarafta badem. Pringles üretilmiyor herhalde. Her yerde bulunmuyor. Biraz pahalı. Sakın evde denemeyin. Ben gaza geldim. Gereği yok. Doritos da aynı yani. <clears throat>
Kurtul yollara döktüm ar gibi.
Dağ gibi, dağ gibi. Ver müziği.
D J Zapki Zap Zapki
Is an illusion.
Zapkinus. Woo! Ne oldu? D D D D D J
Autonomy is an illusion.
Bahriku. Şenay abla Şenay ablamız yazmış. Kastamonu'dan. Kastam Oğlum bu niye duruyor ya? Bir saniye. Mesajları okuyacağım arkadaşlar. Şu slotları bir keseyim. Nerede kalmıştık? D J Zapki Buff daha iyi oldu ya. D J Zapki Buff. Demiş Şenay abla demiş. Kastamonu'dan seni izliyorum. Kocamla yayınlarını izlerken çok keyif alıyoruz demiş. Teşekkürler Şenay abla. Şenay kim? Şengül daha inandırıcı oldu amına.
Most people can't even decide what color to wear or which burger to eat.
O zaman gelsin.
What the f does it matter, man?
Oğlum buff yok, bir şey yok. Ben ne yapıyorum ya?
Autonomy is an illusion.
Geliyor. D J, D J, D J, D J, D J Zapkinus'la Kızıl'a doğru. Pa! Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Slotları keselim. Zorlanıyoruz.
Autonomy is an illusion.
Şengül ablamız yine teşekkür ediyor. Temel. Temel yazmış. Temel Yılmaz. Ne yazmış? Yayınlarını izlerken keyif alıyorum. Bir adamın bir tane evi varmış. Yanmış. Diğer evi de düz demiş. Böyle bir espri yapmış. Bırak abi bu işleri. İğrenç esprilerin sende kalsın. Banlayın arkadaşlar şu arkadaşı. Kardeş bu ne, kendi kendine kapanıyor müzik. Ben anlamıyorum ki Spotify'den ya. Yalandan mı D J'lik yapak dedik, kaynatalım dedik de yani. Orta boka müzik kapanıyor la, yapmıyorum ya. İstifamı verdim beşinci dakikadan. D J'lik de yapmak istemişimdir. Turntable'dan anlarım. Scratch nedir, fader nedir, müzik geçişleri, bass drumlar, kickler, B P M nedir az çok biliriz. Ama işte hayat bizi böyle attı arkadaşlar. Belki içimizde, içinizde ne yetenekler vardı. Ama işte böyle bir söz vardı ya. Balığa, kediye balık tutmayı mı öğretiyor? Öyle bir, öyle bir laf vardı ya. Neydi lan o? Ya bunun tek avantajı çar ölmüyor işte ya. Kutsamamızı verelim. Bu metinden umutluyuz. Gururluyuz, güçlüyüz. Ankara güçlüyüz kardeş. Alp gülü düşmüş. Hemen şunu alalım. Devam ki. Aa, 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 aa. Elindeki klavyeyi de silah zannetme. Devam. Dayı beni kesiyor şu an. K S M atıyor. Eldiveni unutmuş dayı. <laughs> Sadece pot atmış. Çok kötü oldu. Güldük ama biz de aynısını yapmayalım. Ve bu metinden bir kutsamamızı alalım. Ya da bir ruh taşı olur.
Geliyor. Geliyor. Ölme çar. Ölme. Aldım. Bir şeyler geldi. Abi hiçbir şey gelmedi ya. Parşömen geldi. Bunları ben ne yapayım ya. Neyse devam. İkinci metin. Arkadaşlar otuzuncu metinde tekrar bir video açacağım. Bakalım hasılatı o zaman görürüz. Kaç dakika olmuş? yirmi beş dakika olmuş. yirmi beş dakika boyunca saçmaladım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Muhabbetimi seviyorsanız like, abone bir şeyleri falan filan. Destek olun. Kişiye geçeriz yarın bir gün belki bakarsın büyük bir yayıncı oluruz. Hayat kader. Neyse uzatmayayım. Güneş görmeyen yerlerinizden öpüyorum. Farma devam. İnadına lan.